Aleykümselam Aydın.
Kolay gelsin.
Aleykümselam usta. Şey yapıyoruz şimdi.
Ne yapıyorsun?
Arızamız var. Kuler dolu.
Yağlama mı yapıyorsun onu?
İçi pislik dolu. Arkadaşlar şişliyor. Eski şişçilerden.
He.
Tabii.
Adana şiş dedikleri bu oluyor işte.
He?
Ya Aydın az gel.
Adana şiş, kebap şiş, çöp şiş. Bir de
Başkan abi kaldı burada.
Kuler temizliği.
evet.
Arkadaşlar geminin ana makinasını kuler temizliği yapılıyor.
Sonra tazikli suyla basacağız.
Ciddi misin?
Tabii.
Çok iyi. Sonra?
Ondan sonra bir de hava tutacağız.
Vursak gelir mi? Oraya gidiyorum o kesti azıcık vursaydın ya.
Bak içi hep midye dolmuş. Bak görüyor musun?
Çekiç var mı?
Bak delikler tıkanmış hep.
Çekiç var da sen.
Bak.
Getirdim de.
Ömer abi çekici ver bakayım az.
Makine ondan hararet yapıyor.
Ömer çekici ver.
Makinenin hararet yapma sebebi arkadaşlar.
Bak sizin yüzünüzden ünlü olamıyoruz. Bak burada bir şey yapıyoruz YouTube. Çekiç nerede kanka?
Senin şeyin ha. Oğlum burada çekeceğim o tarafta.
Kanka çekici nerede?
Ağzında sigara.
Oh. Buralar saplama.
He.
Bunlar alyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane alyan. 1, 2, 3, 4 tane de saplama. Geçen yaptıydın ya.
Mehmet abi yok çekiç. Aha tamam.
Saplama yapacağız mı?
Saplama geçen yaptın ama.
Mehmet abi makaronun kabı var mı?
Bir tane var. Selim'in oraya bak.
Şişiyor.
Ana senin oraya.
Geliyor değil mi?
Şişiyor şişiyor.
He, senin orada. Doğru.
Kırılan saplamaları mı çıkaracaksın?
Dönmedi mi?
Yok.
Kırılmayanları çıkartacağız.
Hayır yani diş açmayacak mı herif?
Bir çıkartalım da bakacağız.
Onu şey yapacağız.
İnce matkapla eritemeyiz mi?
He, delip.
Burada yapamayız mı?
Burada yapacağız.
Ha.
Bu el matkabını mı getireceğiz? Büyük olan.
Saat kaç? Bugün var mı?
4 4.
E şimdi de yağla yaparsın ya.
Kaç?
4 4. Şeyde ben de 4.
4.
Normal el matkabı getirmeyeceğim.
He.
Var bizde ya.
Şurayı da taşlayacağız. Şimdi de merkez açacağız. Var mı 6'lık 8'lik?
Var.
Ercan o taşlama var ya şey. Avuç taşlama.
He.
Onu getirsene.
Üzerindeki yeterli mi? Saplaması o işte. Biraz daha
Ama yeni de var.
tarafı kırık oluyor gerçi.
Allah Allah.
Hop! Matkap ucu vardı orada. Kaçlık istiyorsun Aydın abi, söylesene.
6 getir.
Kaçlık?
6, 6, 7 getir. 8 varsa 8 getir. 8 getirme la, pardon. 6 getir, 6.
6 ile 7. 6 7.
5 getir, 5.
5.
Neyse bunları çekeriz ya. Şimdi falan.
Nasıl iki? Allah ya. Bunu getiriyoruz mu şeyde? Öncekini getiriyorum, başka bir şey getirmiyorum.
Aha. Şeyi getirme. Zımparayı getirme, taşı getir.
Ha?
Üstünde zımpara var herhalde. O zımparayı
O taşı en son taş yaptım.
Ercan.
Abi tek boy. Adam şişçi ya.
Kim o? Başka yok mu? He? Yok. Vallahi mi?
Vallahi. Getir 6 7 8 6.
3 de var, 4 de var.
Bak zaten şu altı.
Onu bırak. Onu bırak. Ercan. 6 ile 6,5 getir. 6 ile 6,5. Paskat.
Bunlar lazım değil mi?
6 şey yaparsın, kullanırsın.
Amına koyduğum ya.
Yine mi geçti?
Karşıya geçti bu sefer.
Karşıya geçti, tamam.
Evet, bir büyüğüyle deliyor şimdi ustamız arkadaşlar.
Çürütme işlemi ya.
Al.
Bu ne ya?
Belki önceki hakkı kazanamadın mı?
Neyse kapı götürsün de beraber işletelim.
Yarı parasını Aydın abiye ver.
Defne'nin annesi baksana sahtekarmış ama.
<laughs>
O niye o kadar kısaymış ya? Ben anlamadım.
Orada var bir şey de.
Gerçi kısa olan ne olur?
Oradan bak.
Abi ufakları var 40 liraya da abi da 40 liraya. Büyükler büyükler 120. Kalamar 110 120. Yengeç
O Mustafa Mustafa 2 milyon 3 milyon izleniyor. 8 milyon para bağladı. Aylık 3,5-4 milyon para alıyor. YouTube'dan.
Hiç mi yok?
Ama adamın videoları 2 milyon 3 milyon. Bak bizimki şimdi bir bakıyorsun 50 60 onda gayet 10 izliyor.
Evet arkadaşlar, şu anda kılavuz çekme işlemine başladık. Kılavuzumuzu ustamız açıyor.
Bir de keçelemesen normalde direksiyonu uzundur ama kılavuzu
Bir gir yapsana. Yaşamazsın.
Hadi lan. Hadi yavrum.
Yaz gitsin.
Şöyle çevirirken sapıkları
o zaman tutulur işte.
Usta yanlışlıkla telefonu buraya ulaştı.
Nasıl?
Şuraya üfleriz. Tamam. Üflesene lan.
Üf yapacağım üf.
Ömer şeyi getir. Havayı.
Emre buraya kadar gitti.
Daha ne olur bunlara.
Şimdi biraz da yürüteceğiz.
Hadi inşallah.
Matkap.
Oh my god.
Dedim sana my God diyorsun, Tanrı diyorsun ya.
Oh my god.
Ya aman Tanrım ya.
Ha, şimdi Emre.
Değil mi?
Efendim abi.
Bu ne kadar geçiyordu içine?
Tanrı demek kötü bir şey.
Bizim dinimizde Tanrı mı?
Üstüne boş.
Bizim dinimizde Tanrı yok.
Ben Tanrı.
Ama.
Oğlum
Değil mi? Ha. Yapıştır.
Ne zor şartlarda çalışıyoruz. Evet, şu anda 3 numaraya geçti arkadaşlar.
Emre Allah yardımcın olsun yavrum.
Ustamız 3 numaralı kılavuzu çekiyor.
Abi.
Bak ne güzel. Oba.
Amenna
Ne güzel gidiyor bak. Bitti. Bitti yere kadar.
Bak diş açtık. İmplant değil, şey değil.
Orijinal Magenta Kalife.
Yes.
Güzel.
Emre'ciğim şimdi.
Şimdi vidamızı deneyelim ustacığım.
İşlem bu kadar. Yapıştır yapıştır. <laughs>
Evet arkadaşlar, işlem bitmiştir.
Tamam tamam sağ ol.
Ustamızın eline sağlık.